Arkadaşlar, sizlerle birlikte Kaya girayın 2 şarkısını izleyeceğiz. Kaya girayın. Şimdi bir bu nasıl bir şarkı? Ne? Ana, bu batırıyor.
Merhaba abiler, sarışınım, adım Justin.
Ne yapıyorsun?
Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sevdim. Bir şarkı yapalım, adı da olsun Sorry.
Ne yapıyorsun? Tamam, sorry sorry.
Dans edin benim için.
Noni.
Anam denem.
Sırtım ağrıyor.
Ha teyze, özür dilerim.
Teşekkürler Justin, artık hayranınım senin.
Niyetim iyileştirmek değil öldürmek.
Anam öldürürüm.
Çünkü senin mirasına göz diktim.
Allah.
Teyze vurma, özür dilerim.
Ya.
Sus lan.
Aa, çocuğum olmayacak teyze, özür dilerim.
Çocuğum.
Allah'ın belası.
Çek bıçağı teyze, özür dilerim.
Anam çok
Hain evlatsın sen Justin.
öldürecek adamı.
Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Attı gitti adamı. Aha. Şuraya bir vurup geldi. Tekmeyi vuruyor sonra bir çaplığa vuruyor kafaya.
Tam bir ibnesin sen Justin. Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Bak. Tiplere bak.
Teyze çekil benim sahnemden, popon kocaman.
He?
Gidip yemek yapsana, evde bekliyor kocan.
Kocam.
Hemen buradan gitmezsen kafana geçireceğim borcam.
Terbiyesiz, uçarsın bir koysam.
Anam koydu vallahi.
Teyze artık bir rahat bırak bizi.
Hadi lan.
Moruklar için değil bu parti.
Ağzını topla lan.
Yaşlar için geldim, uyuma saati.
Çok seksi bir yaşlıyım ben Justin. Şimdi twerk'ümü izleme vakti.
Seksi. Bana bunlar. Seksi yaşlı.
Teyze yapma bize bu işkenceyi.
Sanırım kusacağım.
Lütfen dur, kes artık şu twerkleri.
Sanırım bayılacağım şurada.
Teyze dur, biz döveriz Justin'i.
Hadi gençler, artık uzatmayın. Kaçırıyorsunuz twerk vaktini.
Hayda.
Şu popoları seyrettim.
Yapmayın.
Bu çok kötü hissettici.
Ne oluyor?
Sonunda hipnoz oldu Justin.
Gelin onu twerklerle dövelim.
Bak dövüyor. Ya bir de yumrukla dövün. Popoyla nasıl dövüyorlar? Dövmüşsünüz aslında. Özür dilerim.
Şimdi size itiraf etme vakti.
Aslında yaşlı teyze de bendim.
Ne alaka? Yaşlı teyze. Bir orta parmak gösteriyor, bir de Allah belanı versin. Ne Allah belanı versin? Sen Allah belanı versin. Git şuradan ya. Soruyu bitirdik. Şu şarkıyı izleyelim.
Merhaba, Kaya Giray kanalına hoş geldiniz. Geçen gün aklıma bir şey geldi. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. İyi güzel müzikler, parodiler yapıyorum ve siz ilgi gösterip güzel yorumlar attıkça beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben de dedim ki bu yorumlarınızı birleştirip bir şarkı yapıp neden ben de sizi mutlu etmiyorum?
Bak.
Ve yaptım. Demi Lovato'nun Heart Attack şarkısının altyapısıyla bir şarkı yaptım. Bir parodi yaptım. Şuradan yorumlarınızı açayım.
Hı.
Kaç kere izlesem gülüyorum ya amk. Abi orijinalinden daha iyi.
Bir sesini kısal diyorsun.
Videonun sonundaki müzik ne? Baturay abinin son sahnedeki güzelliği.
Baturay mı?
Illuminati var memende. AZD AS çok eğlenceli. İngilizce altyazı ekle. Justin Bieber'dan daha iyi. Güzeldi. Poponuza aşık oldum. Boya bak kapıdan zor geçiyor, çok güzel. Her gün saatte bir izliyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Herkese atıyorum tweet nedir? Hav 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 hav. Mükemmel süper bir parodi. Like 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 like.
Bana çık git şuradan. Bu nasıl bir şarkı? Sevmedim bu şarkıyı. Çık git şuradan. Ben Noel Baba özel şarkı dinleyeceğim. Bana ne?
Lan kalk hadi yılbaşı. Lan geri sayım başladı. Zamanı geri alalım.
Nasıl lan? Ben mal mısın?
Hadi şimdi ışıklar. Hey dostum, 2016 geldi. Bu yılbaşı bir harika attı mı? Herkes eğleniyor çılgınlar gibi. Noel Baba da sarhoşlar.
Şişer gibi. Ben neden seslendirdiniz? Kayıt seslendirsin ya.
Sana mı söyleyeceğim işimi şimdi salış.
Ben sallayayım.
Noel Baba, sen çıldırmışsın artık, senin görevini ben devralacağım. Artık ben bir Noel Babayım, giyiklerim var, çok havalıyım.
Ne havalıyım?
Hadi şimdi hediye dağıtalım.
Hadi at. Al işte, bu nasıl erkek daha?
Babayım, özür dilerim adamım çok kabayım. Sorun değil Noel Baba. Güzel olmadı.
Aha ha ha.
Gözüm.
Özen oldu sana.
Arkadaşıma vuramazsın.
Aha, tekme attı adam, uçtu lan.
Çok yüksekten düşüyorum.
<laughs>
Selam baba, buradan Taksim'e nasıl gidiliyordu? Bak şuradan sağa dön, oradan aşağı in.
Taksim'e gidiyorsun sen.
Teşekkürler baba ya, kolay gelsin.
Uçtu gitti adam.
Ne bu insanların derdi? Dağıtamam ben böyle hiçbir hediyeyi. Noel Baba da içmekte haklıymış. Tutamıyorum artık çişimi. Ah.
Aha işiyor.
Lanet olsun, bu ne yağmur mu? Hayır dostum, o uçan şeyden geliyor. O uçan şey ne ki? Yoksa bir füze mi? Hayır, o benim düşüyorum, çekilin.
İşiyordu ama.
Düşüşümü yavaşlattınız. Teşekkür ederim, çok kibarsınız. Noel Baba'yı siz kurtardınız. Bu hediyeyi almaya hak kazandınız. Hey dostum, ben Noel Babayım. Cinlerimden intikam almalıyım.
Aa, tekrardan güzel oldu.
Lanet olsun, bu sapandan kaçamazsınız. Artık ben kötü bir Noel Babayım.
Ne yaptı lan öyle? Kötü.
Hediye yerine kokan çoraplar koymalıyım.
Neden koyuyorsun?
Bundan sonra kötülük yapmalıyım.
Sen kim söyledi? Kim sana söyledi kötülük yapmayı?
Mutlu çiftlere, masum çocuklara, yaşlı teyzelere kötülük yapacağım.
Ha, şurada. Burada da ne? Aa.
Herkes mutlu
Bir dakika. Bu arada arkadaşlar <laughs> neden böyle oldu? Bu arada arkadaşlar YouTube biliyorsunuz biz her gün Roblox videoları seçtik, Brawl Stars videoları çektik, Tom Friends videoları çektik. Sonra neler neler çektik arkadaşlar. Şimdi gidip YouTube'da bir şeyler izleyelim yani, lazım değil mi? Biz de adamız.
olsun. Yılbaşı mahvolsun.
Aha, gel geldi gene.
Ulan sen ne yapıyorsun?
Enes Batur geldi.
Sana ne ki be?
Şimdi
Çıkar o kostümü, ne baba benim. Sarhoşluğumdan yararlanıp beni kekledi. İçkiyi bıraktı.
İçkiyi bırakmış.
İşini bitireceğim seni.
Ortak parmak.
Boşuna heveslenme sakın pis serseri. Beni sinirlendirme, yıkarım her yeri.
Pis serseri, pis serseri lan.
Hadi şimdi seni yıkama vakti.
Ne adamın sonra oğlum lan?
Aa, su çok sıcak.
Seni
Ne oldu? Ha, ne oldu? Ha.
yıkayacağım. Sus ulan, arttırırım sıcaklığı. Yıkayacağım, boş ver şimdi yılbaşını. Ağlama, ağzına sıçarım.
Ağladı bak. Senin benim de.
Aslında bunlar hep bir tuzaktı.
Tuzaktı.
Geyiklerime sana bir plan yaptım.
Bir plan yap. Bitmeyecek.
Bitmeyecek asla bu yılbaşı.
Ben ne yapayım oğlum lan? Müzik kanalım yeni geldi.
Aa, özür
En son ne yapayım?
Lütfen
Bak adamlar.
I love you yılbaşı. Aa, yapmayın. Kıymayın.
Kıyın kıyın.
Hoşça kal lanet
Anası. Ah patlattı. Dur lan.
Merhaba arkadaşlar, hemen kapatmak Söyleyeceğim.
Hak ettin sen valla.
Yeni bir tane müzik kanalı kurdum.
Ne müzik oğlum? Ne müzik kanalı kuruyorum? Deli misin ya? Ben başka yere gideceğim ya.
Şekillerde yayınlayacağım.
Bu ne ya?
Ayrıca önümüzdeki cuma ve ondan sonra
Şuna gidelim bakalım. Şunu son.
Seni küçük oyun bağımlısı gamer. Neden dışarıya çıkmıyorsun? Bak bütün arkadaşların telefonuyla oynuyor. Sen bilgisayara bağlı yaşıyorsun.
Rahatsız etme beni.
Sana buradan bir sokarım pis bilgisayar bağımlısı. Artık sandalyeye oturmaktan kıçın düzleşmiş.
Çekil kıçımdan.
Tebrik ediyorum, yılın asosyali sensin. Şimdi dışarı çıkma zamanın geldi çünkü fişi çek.
Ne yapıyorsun sen lan? <laughs> Oyun gitti. Şimdi ben de oynayacağım. <laughs> İşim bitti. Burası da neresi?
İşim bitti mi?
Gerçek dünya. Al şu telefonunu artık bununla oyna.
Çekil başımdan bilgisayar düşmanı memur aile babası.
Mobil mi oynayacağım? Balığa dönüştürdüm ya. Ne yaptın adam lan?
Herkesin bilgisayarını çalacağım. Kendime süper bir bilgisayar yapacağım. Bilgisayardan en güçlü oyuncu olacağım. Strike of Kings'te herkese koyacağım.
Sen kime koyuyorsun?
Oyunda Batman bile var, bir alırsan görürsün, seni arenadan babam bile kurtaramaz.
Babamı karıştırma.
Pis mobilciler, benim güçlü bilgisayarım varken hiçbir gamer Strike of Kings'te karşımda duramaz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Memur seni nasıl yendiğimi. Senden önce davrandım, aldım bile Batman'i. Şimdi bildirme vakti sana haddini. Hadi mobil gücü Batman'e dönüştür be.
Aa tamam bir şey. Ne oluyor adam be? Tamam. Batman oldum diyor. Al, al işte Batman oldun yani. Ne istiyorsun daha? Aa, adamı dövüyor bak. Bu bizi de böyle dövmesin. Neydi yani?
Büyüksün Batman abi.
Pelerinini temizlerim.
Az önce adamı dövüyordu. Ne oldu şimdi adam?
Ben sadece yaşlı bir memurum. Batman abi valla size karşı çok mahcup.
Anam. Adama bir şey oldu. Uy, ne oluyor lan? O ne tip oğlum ben?
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekranda çıkan şeylere tıklayarak da
Bu arada bunun neçə K? 119K. Like 119 bin adam bak. Şey like atması da arkadaşlarım. Ben atmıyorsunuz ama üzülüyorum. Bak. Ben atmıyorsunuz ama 110 bin like, 110 bin like. Bak üzülüyorum. Adamın abone sayısına bak. Bir de benim abone sayısına bak. O da abonesi var. Üzülüyorum. Bak. Ona abonesi var. Çok üzülüyorum. Bak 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 bak, karanlık bölgeye geçmiştim ya. Nasıl oluyor böyle ya? Aa, ağlıyorum ha. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldi. Arkadaşlar kanalıma açmayı sakın unutmayın. Her neyse arkadaşlar, iyi seyirler ve bay bay.